İstanbul'da yürütülen bir operasyon, Mossad'ın perde arkasındaki gizli ilişkilerini gün yüzüne çıkardı. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve Emniyet'le ortaklaşa düzenlediği Metron operasyonunda İsrail Gizli Servisi Mossad'a çalışan Serkan Çiçek gözaltına alındı. MİT'in istihbarat çalışmaları, Çiçek'in Mossad ajanı Faysal Raşid ile bağlantısını ortaya koydu. Raşid, kendisini hukuk bürosu çalışanı olarak tanıtarak Çiçek'le iletişime geçti. Ardından İsrail'in Orta Doğu politikalarına muhalif bir Filistinli aktivistin takip edilmesi için dört bin dolarlık kripto para gönderdi. Dedektiflik yapan Çiçek, bu görevi kabul ederek keşif çalışmalarına başladı ancak hedefe dair bilgileri toplayamadı. Bunun üzerine Mossad bağlantısı kısa sürede kesildi. Operasyon yalnızca Çiçek'le sınırlı kalmadı. Onunla çalışan avukat Tuğrulhan Dip de gözaltına alındı. Dip'in kamu kayıtlarından elde ettiği kişisel bilgileri maddi menfaat karşılığında Mossad'a aktardığı tespit edildi. Böylece Türkiye, Mossad'a bilgi sızdıran bir casusluk ağını daha çökertmiş oldu.